İşte alim dediğim budur. Alim yalakalık yapamaz. Alim yağcılık yapamaz. Alim dinini dünyasına feda edemez. Alim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin varisidir.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Bu ümmetin içinden çıkan büyük, bir o kadar da derin, muhlis, muttaki alimlerimizden bir tanesi de İmam Nevevi. Dünyada İmam Nevevi'nin ismini duymayan Müslüman neredeyse yoktur. İmam Nevevi birçok kitap yazmıştır. O kitaplardan bir tanesi Riyadu Salihin kitabıdır. Bu kitapta neredeyse her baptan hadisler toplamıştır. Bugün yapılan araştırmaya göre dünyada en fazla okunan kitaptır. El-Ezkar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mesela e, seferdeki, haderdeki, yatağa gireceği zaman, uyandığı zaman, düşmanla karşılaştığı zaman, e, bir tepeye üzerine çıktığı zaman, bir dereye indiği zaman, yemek yedi, camiye girdi, halaya girdi. Biliyorsunuz her birinin ayrı bir zikri vardır. Ha işte e, e, Ezkar kitabının aynı zamanda sahibi. Alimler El-Ezkar kitabı hakkında şöyle demişler. Bi'iddar veşteril eskar. Kendi evini sat, illa eskara sahip ol. Bir eskar kitabını al. Ve nice her dalda yani kitaplar yazmıştır bu zat. Tabii ki on sekiz yaşında ilim, daha e, e, talebe yani medreseye hayatına başlamış. Ve kırk altı yaşında da şey, e, vefa, kırk dört yaşında da vefat etmiştir. Yani on sekiz kırk dörtten çıkarırsan ne kalıyor? Ha? O kalan yıllarda hem ilim tahsilini yap hem de bu kadar he, kitap yaz. Bu Allah'ın bir mevhibesidir aslında.
İşte İmam Nevevi, Allah rahmet eylesin, e, Şam'da ikamet ediyordu. O zamanın sultanı e, tabii onun evi vardı, sarayı vardı, kasrı vardı. Kasrın manzarasını bozan bir yaşlı annenin, kadının böyle e, e, kümes gibi küçücük topraktan yapılmış bir evi vardı. O ev sarayın manzarasını bozuyordu. Kaç defa adamlar gönderdiler ona, bunu sat, sana başka bir yerde güzel, daha güzel bir ev yapalım dedilerse de o bayan, hayır, ben buraya alışmışım, e, vefat edene kadar bu evde kalmak istiyorum. Sonra birkaç defa adamlar gönderdiler ondan satın almak için. Her seferinde de red cevabını aldılar. Bir gece ortası adamları gönderdiler, o evi yıktılar. Kadın kime gidecek? Sultana mı gidecek? Avanelerine mi gidecek? Zaten sultan ve avaneleri oğlu öyle yaptı. Onun oğlu adamları gönderdi. Vallahi Şam'da olsa olsa hakkımı temin edecek biri varsa o da Nevevi'dir. Ve gelip İmam-ı Nevevi'nin kapısını çalıyor. Hayırdır teyze? Diyor vallahi benim küçücük kümes gibi bir evim vardı burada. Ettiler etmediler satmadım. Bir gece ortasında gelip evimi yıktılar. Yıktılar. Sana gelmişim yani. İmam Nevevi gönderiyor, sultanın oğlunu hapse at diyor. Diyor o ev yapılmayana kadar hapisten çıkmayacak. Öyle bir fetva veriyor. Tabi sultandır. Onun oğlu hapiste olacak. Onun hesabına gitmez. Ne yaptı? Bir gece ortası yine adamları gönderdi. Oğlunu yani İmam Nevevi'den habersiz hapisten çıkardı. Çıkarınca İmam Nevevi duydu. E dedi eğer ben bir teyzenin, bir yaşlı kadının hakkını savunamıyorsam ve şeriat kanunlarına göre birisini hapse atıyorsam, sonraları da birileri gelip he, zorbalıkla he, o kanunu çiğne, çiğniyorsa o halde böyle bir yerde yaşamam mümkün değildir. Kendisi eşyasını topluyor ve Şam'dan çıkıyor, tıpkı İz bin Abdüsselam gibi. Şam'dan çıkınca halk arasında onun çıktığın haberi yayılıyor ve halk da aynen onun peşinde Şam'ı terk etmeye başlıyor. Herkesin Şam'ı terk ettiğini duyan sultan ne yapacağını şaşırıyor ve en sonunda İmam-ı Nevevi'yi ikna etme fikri onun aklına geliyor. O da koşarak İmam-ı Nevevi'nin önünü kesiyor, diz üstüne çıkıyor, çıkıyor e, ve çok istirhamda bulunuyor, ricada bulunuyor. İmam-ı Nevevi diyor, iki şartla diyor ben döneceğim. Bir, senin oğlun hapse girecek. İkincisi, o teyzenin evi yapılacak ve eskisinden de daha güzel yapılacak diyor. Kabul ediyor. İmam-ı Nevevi sonra geri dönüyor ve ev tamamlanana kadar e, e, tamamlandıktan sonra onun oğlunu hapisten çıkarıyor. İşte alim dediğim budur. Alim yalakalık yapamaz. Alim yağcılık yapamaz. Alim dinini dünyasına feda edemez. Alim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin varisidir. İşte bu gibi İzz bin Abdüsselam, İmam-ı Nevevi gibi alimler gerçek manada Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin varisleridir. Yani başka bir hile baz olan derya gibi olsa da peygamberin varisi olamaz. Dinini dünyasına feda eden yahut da dünyası için fetvalar yağdıran, dünyası için sürekli zalimin safında durup mazlumun karşısında duran alimler peygamberin varisi olamazlar kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bizleri onların yolundan ayırmasın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب. لا.